Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Şanghay İşbirliği Teşkilatı 22. Devlet Başkanları Zirvesi'ne katılmak üzere Özbekistan'a hareket etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev'in davetiyle Şanghay İşbirliği Teşkilatı 22. Devlet Başkanları Zirvesi'ne özel konuk olarak katılmak üzere Ankara Esenboğa Havalimanı'ndan Özbekistan'a hareket etti. Türkiye'nin Şanghay İşbirliği Teşkilatı nezdinde diyalog ortağı statüsünü elde ettiği 2012'den bu yana Türkiye'den zirve toplantılarına Cumhurbaşkanı düzeyinde ilk katılım olacak. Bu gündem çok önemli çünkü. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 16 Eylül'de düzenlenecek zirve oturumunda katılımcılara hitap etmesi, liderlere hitap etmesi ve bu vesileyle ikili görüşmeler yapması da öngörülüyor. 250 bin 2 yılda yapılacak konut için 1,5 milyon başvuru 48 saat daha tamamlandı diyebiliriz. Biraz az kaldı. Büyük sayılardan söz ediliyor. Vatandaşın ilgisi çok fazla. Bu acaba görsel olarak ne durumda? Diyarbakır'a bağlanacağız. TV100 ekibi Canan Altıntaş'la beraber Diyarbakır'daki bir bankanın önünde. Şöyle geriye bakıyorum. Kalabalık var Canan, sendeyiz.
Evet Oğuz Aksever, Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesine vatandaştan Diyarbakır'da da büyük ilgi var. Şu anda biz kameraman arkadaşım Mehmet Kayahan'la birlikte Yenişehir ilçesinde bir banka şubesinin önündeyiz. Aslında yoğunluk daha fazlaydı. Saatler ilerledikçe dünden bu yana başvuru Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başvuruları açıklamasından hemen sonra, yani dün başvurunun başlamasıyla birlikte vatandaşlar banka şubelerine adeta akın ettiler. Aslında bildiğiniz gibi E-Devlet üzerinden de başvuru yapılıyordu ama vatandaşlar yine de banka şubelerine gelerek bu uzun kuyrukları oluşturdular. Şöyle ki yaklaşık bir 5-6 dakika sonra, evet şu anda da kameraman arkadaşım gösterirse bankanın kapısı kapandı. Çünkü öğlen arası başladı. Yoğunluk sabah saatlerinden itibaren daha fazlaydı ama öğlen arası nedeniyle vatandaşlar buradan ayrıldılar ama burada bekleyen ve müracaat yapmak isteyen, başvuru yapmak isteyen vatandaşlar hala da burada duruyor. Diyarbakır'da yine diğer banka şubeleri de bu şekilde kalabalık. Şu anda bakın öğlen arası olmasına rağmen kalabalığın ucu var sonu yok. Aynı zamanda Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polis ekipleri de banka şubeleri önünde olası olumsuzluklara karşı görev yapıyorlar. Onlar da burada tedbir ve önlem almış durumdalar. Şunu Hatırlatmakta yarar var Oğuz Aksever. Aslında sadece Halk Bankası değil, Ziraat Bankası'ndan da başvurular alınıyor ama şöyle bir ayrıntı var. Halk Bankası tüm merkez ilçelerde ve ilçelerde faaliyet gösteriyorsa eğer o bankaya müracaat edilebilir, yani Halk Bankası'na. Ancak o ilçede Halk Bankası yoksa işte o zaman Ziraat Bankası devreye giriyor. Bunu da az önce yetkililerden öğrendik. Buraya vatandaşlar diğer bankalara da gidiyorlar. Birçok bankanın önünde kuyruklar yok, vatandaşlar yok. Bunun nedeni de aslında bu yüzden. Aslında başvuruyu alan ana banka yani Halk Bankası. Diğer bankalar eğer yoksa o ilçede devreye giriyorlar. Böyle bir dağılım da var Türkiye'de, Diyarbakır'da olduğu gibi tüm Türkiye'de de böyle bir dağılım da var. Başvurularını yapıyor vatandaşlar. E-Devlet üzerinden yapanlar da var. Dün Diyarbakır'da oldukça kalabalıktı banka önleri. Bugün de yine öyle. Bankaların önünde kuyruklar, başvurular devam ediyor diyelim. Sözü size bırakalım.